Kim attı bunları?
Fehmi Bey.
Topla çabuk!
O kadar rica ettim atma diye. Dinlemedi. Attı, bir de şey dedi.
Ne dedi?
Affedersiniz, alsın başına çalsın dedi.
Ver bakayım şunları! Merak etmesin! Biz bu apartmanı sahipsiz bırakmayız!
Eksik olmayın bayım!
Sana da göstereceğim eşek herif! Mum gibi yaparım seni!
Elleriniz dert görmesin!
Ayağını denk al!
Baş ne? Sen de ayağını denk al.
Seyit! Seyit!
Ne?
Bir gürültü mü oldu?
Kıyamet koptu Übeyt Bey! Duymadın mı? Nuri Bey karısını dövdü, Fehmi Bey çıldırdı.
Ha iyi, iyi, iyi. Eve kiracı geldi mi bugün?
Anlamadı.
4000'den aşağı verme sakın.
Gene anlamadı. Merak etme! Hadi iyi akşamlar! Bunu da anlamadı. He, sen gündelikten aldığını vermedin.
Vermem, kendime basma alacağım.
Aman ver Hacer, ay sonunda borç ödeyeceğiz.
Bıktık borcundan!
Sen şunu ver, ben sana basma da alırım ipek de. Borç gırtlağa kadar rezil oluruz. Çıkar bakayım ulan elinin cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt!
Baba, vallahi okul harçlığım.
Sus! Okul harçlıymış. Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum, ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım. Al sen de, yarım yarım yiyin, hadi bakayım.
Nereye gidiyorsunuz?
Televizyona!
Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlara git. Kızım sen de Makbule Hanım'a, hadi bakayım. Bırak gitsinler. Biz de baş başa kalırız. <laughs>
Bir televizyon bile alamadık.
Alırız. Şu borcu bir ödeyelim. <laughs> Ay! <laughs> Cilveden bile anlamıyorsun. <laughs>